Uzak Doğu'dan esintiler devam ediyor.
Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Kun Operası'ndan bahsedeceğiz. Kun Operası tarihi gelişme sürecinde Kunsan piyesi ve Kunsan melodisi diye de adlandırılırdı. Kun Operası, Çin tarihindeki Min Hanedanı'ndan Çin Hanedanı'na kadar süren iki yüz otuz yıllık bir dönem içinde gelişmiştir. Kun Operası'nın altın çağını yaşadığı bu dönemde yeni tiyatro yapıtlarının ardı arkası kesilmedi. Performans sanatı gitgide olgunlaştı ve karakterler de gittikçe çoğaldı. Operanın gösteri şeklinde büyük değişiklikler oldu. Uzun senaryolardan bazı mükemmel parçalar daha da özelleştirilerek ve zenginleştirilerek teker teker bağımsız kısa operalar halinde sahneye konuluyordu. Bu kısa parçalar zenginleştirilmiş içerik, nefis gösteri ve zengin sanat tarzıyla uzun ve ağır asıl senaryonun tekrarından ve can sıkıcılığından kurtularak Kun